Nasıl iyi uyku alanımızı yaratırız? Altı temel prensipten bahsedeceğim. Ben heyecanlıyım. Çünkü birçok özellikten bahsedeceğim bugün. IKEA'yı didik didik edeceğiz. İlk özelliğimiz konfor özelliği. Ben e, şimdi süngerli mi olsun, yaylı mı olsun diye çok soru işareti var. Ben şu an bir yaylı yatağın üstündeyim. Bunun en önemli özelliklerinden bir tanesi kenarları keten, içinin Hindistan lifi ve yüzeyinin de pamuk olması. Bu bize neyi sağlıyor? Uykumuzu rahat uyumamızı ve terleme oranımızı dengeliyor. Bir özelliği daha yaylarının paket yay olması, tek tek olması yani. IKEA'da yaylarını birçok testten geçiriyor. Çapı, kalınlığı ve kalitesi olarak. Paket yayı size anlatmak istiyorum. Paket yayın en önemli özelliklerinden biri yanınızda hareketli birisi uyuyor. Yatağın tek tek yayları uyku pozisyonuna göre dönüyor ve yanınızdaki kişinin de titreşiminden etkilenmiyorsunuz. Bu şekilde iki kişi de rahat bir şekilde uyku uyumuş oluyor. Yatağımın ömrünü uzatmak istiyorum, yatağımı korumak istiyorum dediğiniz noktada da IKEA'da yatak petlerinin çeşitliliğini de birazdan ekranda göreceksiniz. Birçok yastık seçeneği var. Ee, yan yatanlar var. Yan yatanlar için yüksek tercih var. Ben mesela ince yastık seviyorum. Senelerdir de hep böyle incecik yastıkla yatmayı severim. Bu yastığın en önemli özelliği de hem yoğun dolgulu hem de az dolgulu olarak bulabiliyorsunuz. O yumuşak dokuyu da hissedeceksiniz diye düşünüyorum. Bu yastığın en önemli özelliği de alçak kısmı sırt üstü yattığınız zaman kullandığınız, yüksek kısmı ise yan yattığınız zaman kullandığınız kısım. Ayrıca hafızalı süngere sahip, boynunuzun tamamen şeklini alıp rahat uyumanızı sağlayacaktır. Bu yastığın en önemli özelliği de bir tarafında jel tabaka bulunması, diğer tarafında sünger yastık olması. Şimdi iç kısmını da göstereyim size detaylı bir şekilde. Şu soğuk jel tabakayı özellikle göstermek istiyorum. Bu tam benim için ideal çünkü akşamları tamamen boynumun serin olması da beni çok rahat bir şekilde uyutacaktır. Ben soğuk seviyorum arkadaşlar bu arada. Yani gelip burada IKEA'da yatağınızı seçtiğiniz, ona uygun da e, yastık seçtiğiniz zaman kendi kişisel tercihinize göre uykunuzun kalitesi artacaktır. Geldik ikinci özelliği. İkinci özelliğimiz ses. Biz sessiz ortam yaratmaya çalışıyoruz yatak odalarında ki daha rahat uykuya geçebilmek için. Bir önceki bölümde bahsettiğim karartma perdeleri burada kullanmışlar. Biz yatak odalarında genelde halı ve perde kullanıyoruz. Bu da ortamı, yani sesi yutuyor ve ortamın da daha sessiz olmasını sağlıyor. Burada ben dekoratif anlamda da koyu tonlar kullanmanızdan yanayım yatak odalarında. Çünkü koyu tonlar birazcık daha uykuya hazırlık moduna geçirir.
Üçüncü konumuz da aydınlatma. Ne kadar loş aydınlatma yatak odasında olursa o kadar rahat bir şekilde uykuya geçiş yapabilirsiniz. Özellikle yatak başında kullandığınız aydınlatmalar, mesela kitap okumayı çok seviyorsunuz. Tamamen kitaba odaklanabileceğiniz bir ortam oluşturursanız çok daha rahat bir şekilde uykuya dalabileceksiniz. Bir de demin perdelerden bahsettim. Ses yutma özelliği var. Ekstra bu e, karartma perdeleri kullandığınızda da sokaktan gelecek olan ışığı kesip ortamı tamamen loş hale getirebilirsiniz. Bir diğer özellik de düzen ve odamın renkleri. Yatak odanızdaki düzen çok önemli. Burada da size birkaç örnek göstereceğim. Özellikle düzenleyicilerden bahsedeceğim. Giyinme odanız, yatak odanızsa birse ortadaki ada nasıl olabilir diye. Şimdi dilerseniz onları bir görelim. Mesela burada bir örnekten bahsetmek istiyorum. Bu orta adanın düzeninden bahsedeceğim. Şuraya mesela günlük e, giymek istediğiniz iki üç askıyı yerleştirip onun dışındaki eşyalarınızı bu şekilde kapatıp daha net bir görüntüye sahip oluyorsunuz. Bu da yine sizin uyku uyumanıza, rahat bir şekilde uykuya geçişinizi sağlayacaktır. Özellikle bu odanın içindeki renk çok hoşuma gitti. Lacivert tonları kullanılmış. Ee, şuraya baktığım zaman deminden beri burayı sunuyorum. Şöyle bir uzanayım falan moduna geçtim. O kadar beni renk etkiledi ki çok keyifli gözüküyor. Bir diğer konumuz da hava. Ee, ne kadar temiz hava o kadar rahat bir şekilde yine uykuya dalma, uyuma sebebiniz olacaktır. E, bunu nasıl sağlarım? En doğalı pencerenizi açtınız, havalandırdınız. İkincisi hava temizleyici makineleri var, onları kullandınız. Üçüncüsü klimanızı seçerken hava temizleyici özelliğini kullanarak ya da sorarak alıp e, kullanabilirsiniz. Mesela benim bu odayı seçmemin en önemli özelliği de bir de bebek yatağı olması burada. Özellikle bebeğinizle beraber uyuyorsunuz. Odanın içindeki temiz hava çok önemli. Bir diğer özellik de sıcaklık. Sıcaklıkta ne yapıyoruz? Yorgan, yani şimdi yatağımızı seçtik, yastığımızı seçtik. En önemli konulardan bir tanesi de yorganımız. Buraya geliyorsunuz, seçimlerinizi yapıyorsunuz. Ben çok sıcak seviyorum diyorsunuz. Ee, çok sıcak sevdiğiniz noktada da birçok seçeneğiniz var. Ben serin kalmak istiyorum dediğinizde birçok seçenek var. Mesela önümde görmüş olduğunuz yorgan ince. Fakat bunun özelliğinden, içinde kullanılan malzemeden sebep kışın çok sıcak tutuyor. Bizim Türkiye'deki en büyük yanılgımız ne kadar kalın yorgan o kadar sıcak tutar. Asla değil. İçinde kullanılan malzemeye gelip burada tek tek bakabilirsiniz. Onun dışında bir diğer özellik de dört mevsim özelliği var. Ben ilkbahar yaz gelir yorganımı değiştiririm diyebilirsiniz. Ya kim uğraşacak onunla dediğiniz noktada da dört mevsim aynı e, yorganı kullanabileceğiniz seçenekler var.
Gelecek en önemli sorulardan bir tanesi, bunlar yıkanabilir mi? Evet, altmış derecede hepsini yıkayabilirsiniz. Özellikle sordum çünkü bu soru işareti kesin bu videoyu izlerken doğacaktır diye düşünüyorum. Şimdi yataktan bahsettik, yastıktan bahsettik, hepsinin özelliğini anlattım. Yorgan seçimini de yaptıktan sonra doğru nevresimle de kombin yapmanız gerekiyor. Nevresimlerin de nefes alan, e, özellikli olanları seçerseniz bunlarla ilgili de ne olacak? Doğru kombini yapmış olacaksınız. Daha rahat uykuya dalmış olacaksınız. Ben de buraya üç tane renk bırakıyorum. Ee, özellikle sizin için seçtim. Yine dekorasyonunuza uygun olacak üç tane alternatif rengi de buraya koyuyorum. Biz bugün güzel bir konudan bahsettik. Uyku, uykuya dalma, yatak odası dekorasyonunda bize nasıl avantajlar sağlarız ve uykuya çok rahat bir şekilde dalarız. Bütün gün işten geldiniz, yorgunsunuz ve akşam rahat bir uykuya geçiş, yatak odamı nasıl değerlendiririm dediğiniz noktada bu video çok işinize yarayacak diye düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi bu videoyu izledikten sonra herkes büyük bir ihtimal yatak odasına gidip şöyle bir bakacak diye düşünüyorum. Ee, yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.